Hepinize merhabalar. 4. sınıf trafik güvenliği dersimizin 1. ünitesinin devamındaki trafikle ilgili kurumlar, meslekler, trafik kurallarına uymanın, trafik kazalarını önlemedeki rolü ve trafiği kullanan insanların trafikte ne gibi davranışlara uyması gerekiyor, bu gibi konuları inceleyeceğiz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. İlk konu olarak trafikle ilgili kurumlar ve görevlerine bakalım. Trafikle ilgili hangi kurumlar var ve görevleri nelerdir? Örneğin Karayolları Genel Müdürlüğü. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevleri neler? Karayollarının yapım ve bakımından sorumludurlar. Ve trafik güvenliğini sağlamak için düzenleme ve işaretlemeleri yapmaktadırlar. Yaptırırlar aynı zamanda. Trafik kazalarını önleyici tedbirler alırlar ve hız sınırlamaları yaparlar. Bir diğeri Emniyet Genel Müdürlüğü. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde de yine karayollarını kullananların kurallara uyup uymadığını tespit eder. Buradaki görevli kimdir? Karayollarında bu trafik düzenlemelerinden ve trafiğin işleyişinden sorumlu kişi trafik polisidir. Ve trafik düzenlemelerinin ve çeşitli tesislerin kanun hükümlerine uygun olup olmadığını denetlemekte Emniyet Genel Müdürlüğü. Ve Sağlık Bakanlığı vardır. Sağlık Bakanlığı da yine nedir? İlk yardım hizmetlerini planlar ve uygular. Karayollarında meydana gelen bir trafik kazasıyla ilgili ilk yardım hizmetlerini planlamakta ve uygulamakta. Karayolları üzerinde yine ilk yardım istasyonları kurar. Ve bu istasyonlar için gerekli olan personel, araç ve gereçi sağlamaktadır. Trafik ile ilgili kurumları inceledik. Şimdi trafikle ilgili meslekler vardır. Bunlar nelerdir? İlk başta trafik polisi. Tabii ki ne demiştik? Trafiğin akışını ve düzenini sağlamakla sorumludur trafik polisi ve trafik kazalarında ve trafik suçunda gerekli belgeleri düzenlemektedir. Şoför olacak. Mesleği araç kullanmak olan motorlu taşıt süren kişiye ne isim veriyoruz? Şoför diyoruz. Makinist ise lokomotif ve vapur kullanan kişi. Vatman, raylar üzerinde hareket eden tramvayı süren kişiye verilen isim de vatmandır. Kaptan ise gemiyi sevk ve idare eden kişidir. Pilot bildiğiniz gibi uçak, helikopter, hava balonu gibi hava taşıtlarını kullanmak ve yönetmekle görevli olan kişidir.
Şimdi de toplu taşıma araçlarına biraz örnek verelim. Örneğin toplu taşıma araçlarına otobüs, minibüs, tren, metro, tramvay, feribot, uçak, hızlı tren ve benzeri araçları örnek gösterebiliriz. Peki trafik güvenliği için yolcular nasıl davranmalıdır? Buna geçmeden önce insanlar neden toplu taşıma araçlarını tercih etmelidir? Toplu taşıma araçlarının tercih edilmesinin trafik yoğunluğuna ve çevre kirliliğine etkileri nelerdir? Bir kere toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi trafik yoğunluğunu azaltır. Yani trafik sıkışıklığını biraz olsun azaltmaktadır ve ne kadar araç azalırsa trafikte o kadar da çevre kirliliği azalır. Neden? Çünkü taşıtlardan çıkan egzoz gazları çevreyi oldukça kirletmektedir. Hem çevreye hem de trafik yoğunluğunun azalması için katkıları vardır. Peki trafik güvenliği için yolcular nasıl davranmalıdır? Kurallara bağlı olarak nasıl yolculuk yapılmalıdır? Örneğin toplu taşıma araçlarına duraklarda inip binilmeli. Yani durak dışında inip binmemeliyiz. Veya dikkatsiz ve aceleci davranılmamalıdır. Yine toplu taşıma araçlarına ön kapıdan binip orta veya arka kapıdan inilmelidir. Yolcular ve taşıt sürücüsü rahatsız edilmemelidir. Çünkü neden? Herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için sürücüyü ve yolcuları rahatsız etmemeliyiz. Engelli, yaşlı, hamile, yanında küçük çocuğu olanlara yer verilmelidir. Aynı zamanda toplu taşıma araçları yine temiz kullanmalıyız. Koltukları yıpratıp kirletmemeliyiz. Peki trafik kazalarının nedenleri nelerdir? Bunlara bakalım. Trafik kazalarının nedenleri arasında insanların hatalı davranışları, taşıt kusurları, yol kusurları, olumsuz iklim koşulları, uykusuz veya alkollü araç kullanmak, hız sınırlamalarına uymamak, trafikte dikkatsiz davranmak, yeterli aydınlatmanın olmaması ve taşıt arızaları. Bu nedenle taşıtların bakımlarının zamanında yapılması gerekmektedir. Bunları trafik kazalarının nedenleri arasında sayabiliriz. Ve trafik kazalarının azaltılabilmesi için alınması gereken önlemler nelerdir? Hangi önlemleri alırsak trafik kazalarını azaltabiliriz? Örneğin yorgun ve uykusuz iken trafiğe çıkılmamalıdır. Araçların bakımları biraz önce de söylediğimiz gibi zamanında yapılmalıdır. Ve karayollarının bakım ve onarımı yapılmalıdır. Karayollarında aydınlatma ve işaretlemeler yapılmalıdır.
Olumsuz hava koşullarına karşı önlemler alınmalı. Örneğin karlı havalarda, buzlu havalarda kış lastiği, zincir gibi bazı araç gereçlerin temin edilmesi hava koşullarına karşı önlem alınmasına örnek verebiliriz. Pencerelerden dışarıya el, kol ve kafa çıkarılmamalıdır. Bunlar yine trafik kazalarının oluşmasına sebebiyet verir. 10 yaşından küçük çocuklar ön koltukta yolculuk yapmamalıdır. Emniyet kemeri takılmalı. Bunlar tabii ki bu emniyet kemeri takılması kazaları önlemez. Ancak kazalardan daha az hasarla, daha az yarayla çıkılmasını sağlamaktadır. Yani kazaları önlemiyor ancak can kurtarıyor emniyet kemeri. Ve yine çocukların ön koltukta oturmaması da yine aynı şekilde kazalardan daha az hasar almak için yapılan önlemlere örnek verilebilir. Ve küçük çocuklar çocuk güvenlik koltuklarında yolculuk yapmalıdır. Ve eşyalar bagajda taşınmalıdır. Çünkü araba içerisindeki bazı eşyaların kaza anında savrulması ve oradaki yolculara çarpması kazanın yarasının daha büyük olmasına sebebiyet verebilmektedir. Tabii ki bunların başında trafik kazalarına sebep olmamak için trafik kurallarına uymamız gerekir ve uymayanları da uyarmamız gerekmektedir. Ve trafikte sabırlı, saygılı ve sorumlu bir kişi olmalıyız. Trafik kazalarına neden olmamak ve trafiğin akışını kolaylaştırmak için trafik kurallarına uymak zorundayız. Bunlara ek olarak yük taşıyan araçların, yük taşıtlarının üzerindeki yüklerin üzerinde kesinlikle yolculuk yapmamalıyız. Bunlar bu yüklerle birlikte insanların, yolcuların da karayoluna savrulmalarına neden olabilir. Bu da kazalara yol açabilir. Bunların yanı sıra trafik kazalarının bazı sosyal ve ekonomik etkileri vardır. Sorunları neden olmaktadır. Bunlardan birisi nedir? Örneğin trafik kazasına karışan kazazedeler veya kazazedelerin yakınları, sosyal çevresi bu kazadan olumsuz etkilenmektedirler. Ve trafik kazalarının en üzücü yanı da can kayıplarının olmasıdır. Ve bu trafik kazası sonucunda tedavi süreci ve tedavi maliyeti yine kazaya uğrayan kişilerin hayatını olumsuz bir şekilde etkilemektedir. Kazada yaralananların yine iyileşse dahi daha sonrasında bunun etkisinden uzun süre kurtulamayabildiklerini görüyoruz. Bunlar bazı olumsuz yönleridir. Peki çevreye de zararları vardır trafik kazalarının. Aynı zamanda ülke ekonomisine de zarar vermektedir. Böylece konumuzun sonuna geldik. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız videolarımıza çok kısa sürede ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı da ihmal etmeyin. Hepinize iyi çalışmalar.